Cabbar kardeş! Cabbar kardeş! Nasılsın yahu Cabbar kardeş?
İyi diyelim, iyi olalım. Halimiz belli.
Belediye arabaları kaldıracakmış, doğru mu?
Bizimkisi gibi eskileri belki, yenileri kaldıramazlar. Ha, adamın iyi atı, iyi arabası olsa.
İyi at, iyi araba para işi kardeş. Paran olunca her bir işi iyi olur. Paran olunca kebap yen, paran olunca tatlı yen, şarap içen, iyi yataklarda yatarsın. Parası olunca adam kuvvetli olur, parası olunca adamın evi avradı olur. Evinde tenceresi kaynar, çocukları olur. Paran olmadı mı iyi değil, dünyada senden kötüsü senden pisi yoktur. Her yerden kovarlar seni. Fakirin yüzü soğuktur. Niye soğuktur Cabbar kardeş? Parası yoktur da ondan. Mesela kış gününde, en soğuk vaktinde cebinde paran olsa <laughs> üşümezsin. Hamamdaymış gibi terlersin. Ama ve lakin para olmadı mı yaz gününde üşürsün. Neden? Çünkü para adamı sıcak tutar, sıcak. Senin bu atlar paran olsa iyi yem yerler. Paran yok, gariplerin iskeleti çıkmış. Açlıklarından ölecekler. Bir hoca buldum Cabbar kardeş, bir hoca ki sorma. Adamı görsen evliya bellen. Adam bir okuyup üflese, defineyi elimizle koymuş gibi bulacağız. Lakin okuyup üflemesi için paraya ihtiyaç var. Şöyle beş altı yüz liramız olsa Cabbar kardeş yok mu? On gün.